Bugün en başarılı olarak gördüğümüz ve işte önde mücadele veriyor dediğimiz sağlık çalışanlarımıza da biz kişisel olarak bu kişilerin toplamından oluşan bir toplum olarak destek vermiş de oluruz aynı zamanda. Zehracığım, sen de bir sağlık çalışanı olarak, sağlık çalışanı adayı olarak seninle birlikte bu programı yaptığım için ayrıca da mutluyum, keyifliyim.
<chuckles>
Onu da belirtmek isterim.
<chuckles>
<chuckles>
Evet, teşekkür ederim. Ben de mutluyum. <chuckles> Biraz tevafuk oldu.
Güzel bir tevafuk olmuş. Hem güzel bir bahar günü, hem güzel bir Ramazan günü, hem de senin gibi güzel bir doktor adayımızla birlikte olmak benim için ayrı bir hatıra oldu.
Evet. <chuckles>
Anılarımın içerisine yazacağım inşallah bunu da.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Şimdi sağlık çalışanlarımızı ciddi şekilde gerçekten alkışladık. Onlar kahramanca bir mücadele içerisine girdiler. Biz canımızı koruyacağız diye bu kadar bahsettiğim kaygıları yaşarken onlar birebir o virüsle ve hastalarla yakın temas halinde.
Evet.
Hani fiziksel mesafemizi koruyacaktık, 1,5 metre, 2 metre en azından zorunlu kalıyorsak şayet yaklaşacaktık diyoruz ama sağlık çalışanlarımız maşallah yani böyle milimetrik yakınlıklarda neredeyse sürekli temas halinde çalışıyorlar. Onları Sağlık Bakanımız başta olmak üzere onun liderliğinin kıymetinin altında çiziyorum tekrar. Sağlık çalışanlarımızın her birini hem ilk müdahalesinden, başhekiminden, sağlık müdüründen, hekiminden, işte destek hizmetlerini sağlayan, eczanesinden, o ilaçları taşıyanlardan hepsine yapan, üreten, o tedarik zincirinde olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Cidden alkışın daha büyüğünü de hak ediyorlar. Bu süreçte birbirimizle dayanışma içerisinde olmamız gerekiyor. Ama burada ikinci alkış da aslında bizi Amerika'ya, İtalya'ya, İspanya'ya döndürmeyen halka, halkımıza, toplumumuza. Çünkü bahsedilen 14 kurala ciddi anlamda gerçekten uydular. Ve sağlık sektörümüzün, hastanelerimizin, o sistemimizin çökmemesine vesile oldular. O yüzden evde kalarak, o sosyal izolasyona riayet ederek, dışarı çıkması zorunluysa maskesini muhakkak takarak ama evde kişisel hijyenine, o el yıkama, yeni öğrendiğimiz hani 20 saniyelik el yıkamamıza riayet eden çocuklara, gençlere, yetişkinlere, büyüklerimize hepsine de teşekkür ediyoruz ve bir alkış da onlara gitmesi gerekiyor.
Evet. Bu noktada sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın.
Çünkü Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu noktada şunu da farkındalık olmuştur diyebilir miyiz? Ülkemizde, Türkiye'de doktorlara ve sağlık çalışanlarına karşı her zaman şiddet haberleri duyuyoruz.
Evet, evet.
Ve ben hastanede birebir gözlemleyebildiğim kadarıyla yani bir noktadan sonra her an insanlar büyük bir saygısızlık yapmaya hazırlar. Her an bir saldırgan olmaya hazırlar.
Evet.
Sanki doktor onu yapmak zorundaymış gibi.
Hı hı.
Yani o sadece ne olursa olsun bu mesleği, yani onun ne kadar fedakarlık yaptığını görmeden bu mesleği yapmak zorundaymış gibi davranan halkta böyle bir bakış açısı vardı.
Hı hı.
Bu süreçte aslında doktorların ne kadar fedakarlık yaptığını, ne kadar gecesinden, gündüzünden, sağlığından feda ederek bu işi yaptıklarını ve ne kadar aslında bunu iyiliklerinden, iyi insanlar oldukları için yaptıklarına dair bir farkındalık oluşmuştur diyebilir miyiz insanlarda?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Ben kendi içimde bunu hissediyorsam, sen kendi içinde bunu hissediyorsan, biz de bu toplumun birer ferdi olarak bu anı hep birlikte görerek yaşıyorsak eğer, buradan şunu çıkartabiliriz ki toplumda önemli bir farkındalık oluştu. O saat 21'lerde 3 gün üst üste alkışladığımız, hep birlikte alkışladığımız anlardı ve buradan ilk farkındalık gelişimlerinin kıvılcımları atılmış oldu. Bu önemli bir desteklemedir. Çalışanın yani psikososyal destek içerisinde de bir kavramdır. Bir ana başlıktır çalışanın desteklenmesi. En öndeki, en kuvvetli gücümüz olan sağlık çalışanlarımızı bu şekilde toplum olarak desteklememiz gerekiyor. Ki onlar güçlü kalsınlar. Kendimizi motive ederken onları da motive etmemiz gerekiyor. Bir de onları zora sokacak, eğer tedbirsiz davranırsak onları zora sokarız ve onların kıymetli olan canlarını bizim için feda ederek, gözlerini kırpmadan atlayarak bizi yaşatmak için yaptıkları o mücadeleleri sekteye uğratmış oluruz. Çünkü sistemi felç ederiz. O yüzden tamamen kendi kendimizi koruyarak, kendimizi koruduğumuzda sevdiklerimizi de koruduğumuz bilinciyle hareket ederek onlara da destek olmuş olacağız. Bizim